Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Evet sevgili yay burçları, yükseleni güneşi ve ay burcu yay olan tüm yay burçları, enerjilerinizi gönderin. Bakalım iki hafta boyunca neler yaşayacaksınız? yirmi bir Mayıs'a kadar neler yaşayacaksınız? Kartlarımız bir öngörüde bulunsun. Daha önce geçen haftaki çektiğim çekim ilişki açılımıydı. Bu ise sadece genel açılım olacak. İlişkiye ağırlıklıydı geçen hafta. Onu da tekrar izleyebilirsiniz. İki hafta boyunca neler yaşayacağınızı onlara bakmıştım. Çünkü bu ay çok fazla ilişki gündemde. Sizlere özel bir açılım yapmak istemiştim aşk hayatınıza dair. Umarım beğenmişsinizdir. Evet sevgili yay burçları. Artık sanki kendi önünüze bakmayı düşünüyor gibisiniz. Ya da sosyal medya ile ilgili bir konularınız, bir gündeminiz olabilir. Sosyal medyada aktif olabilirsiniz. Veya da dediğim gibi kendinize yeni bir dünya, yeni bir hayat kurmak isteyecek olabilirsiniz. Çok fazla zihniniz çalışıyor, çok fazla zihniniz açılmış. Bir aydınlanma gelmiş size. Bu konularla ilgili de o kadar güçlüsünüz ki bu aldığınız fikirler, aklınıza gelen her ne konusuysa çok fazla güçlü güce geliyorsunuz. Ve e, bu gücü de aslında geçmişten, e, geçmişteki düşünceleriniz çok önce planlamışsınız. Zaten bu yapmak istediğiniz konular her neyse e, onun bir başarısını kutlayacaksınız. Bir şey başarıyorsunuz hayatınızda sevgili yaylar. Bir şey başarıyorsunuz. E, sanki geçmişte gelen bir sorunlarınızdan dolayı bir güce geliyorsunuz. Veya da geçmişte beklediğiniz bir biri gelebilir. Geçmişten bazı konulardan dolayı mutlu olabilirsiniz. Bakın hem güç kartı hem imparator kartı. Kartların en güçlü kartıdır. Yani size bu ay o kadar güç verecek ki her ne konusuysa bir güzellikler gelecek. Belki güzel bir projeler, Ee, belki yurt dışından hani başka bir dünya kuruyorsunuz. Belki bir yurt dışından yeni bir hayat, yeni bir proje, yeni bir şehir değişikliği, yeni bir iş değişikliği, bir yenilik, yani bir hayatınıza bir yenilik bir şey giriyor ama ne konusuysa yani eğitim olabilir, yeni bir eğitim, yeni bir kariyer, yeni bir fırsat, yeni bir proje, yeni bir ilişki, her ne konusuysa çok güce geliyorsunuz. Önceden yoksun bırakılan, her zaman sizi korku içinde bırakılan ve kaybetmek istemediğiniz her, her ne konusuysa çok emek vermişsiniz bazı konulara ama onlar bitiyor. Yavaş yavaş biteceğini, kaybetmeyeceğinizi söylüyor ve eski konularınızı da kaybetmek istemiyorsunuz aslında. Kaybetmek istemiyorsunuz ama kaybetmemeye de çalışacaksınız. Yalnız para harcamalarınıza da dikkat edin. Biraz para harcamalarınız çıkabilir. Sağlık sorunlarınızda biraz sağlığınıza dikkat edebilirsiniz. Spor yapabilirsiniz. Sağlığınıza çok çok dikkat edin. Birazcık e, kaybetmek istemediğiniz bir şey var çünkü. Biraz sağlığınızı kaybetmemeye çalışın. Bunun için biraz emek istiyor tabii ki. Evet, bu geçmişten gelen konular ne olabilirse, kişiler, konular gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Ee, yalnız şu şekilde başarı, bir şeyleri başarı, kutlama, bir şeyin başarısı var size sevgili izleyicilerim. Bir tanınma, güzel bir projeler dediğim gibi. E, yani ne olacak bilmiyorum ama sizin hayatınızda güzel bir proje, güzel bir gelişme var ama geçmişten gelen konular, bunu unutmayın. Çok güçlü olacaksınız, çok. Bakın güç kartı ve imparator kartı, çok güçlü olacaksınız. Ve zihniniz çok aydınlanıyor. Çok fazla risk almayın. Çünkü bakın korkularınız var. Bazı konularda riske almayın diyor. Bazı konulara riske almayın. Ee, yani yoksun, yetersiz kalabilirsiniz bazı konularda. Ee, çok düşünün. Yapmanız gerekti- gereken her şeyi çok düşünün. Ee, her ne konusu olursa olsun e, risk almaktan kaçının sevgili izleyicilerim. Bir de kalbinize bakalım. Kalbiniz ne diyecek? Biraz destek kartı almak istedim. Ayrılık, aile ve tasa çıkmış. Evet, şuradan bir ayrılmak istiyorsunuz ama çok düşünüyorsunuz bir yere. Belki bir yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Belki şehir değişikliği, belki bir eğitim için gidiş, belki e, sağlık için gidiş. Bir yere e, sırtınızı dönmüş gidiyorsunuz. E, duygularınızda da Ee, bir yerlere, bir şeylere mesafe koyuyor olabilirsiniz. Bu düşünceleriniz de olabilir. Ve aile, ailevi mevzular, aile bireylerinizin gündemde çokça olması, aile içi düzenlinizin değişikliği, aile olma isteği veya yuva kurma isteği, her ne konusuysa kalbinizden geçen bunlarmış sevgili izleyicilerim. Daha çok aile gündeminizdeymiş galiba. Artık e, ailede her ne konunuz varsa belki ayrılacaksınız da ailenizi geride bırakacağınız için üzülüyor olabilirsiniz. Veya da e, ailenizden ayrısınız, artık e, bir eğitiminizi bitirmiş olabilirsiniz, ailenize gidecek olabilirsiniz. Belki de işinizi değiştiriyorsunuz, artık ailenizin bulunduğu bir işe geleceksiniz. Öyle e, çıktı. E, yani ayrı olduğunuz bir konuda ailenizde veya aile gibi gördüğünüz kişilerin yanına ya da dediğim gibi ailenizin yanına gidecek olabilirsiniz. Ya da ailenizden ayrılacak olabilirsiniz. Gündeminiz aile olabilir ve tasa çıkmış kaygılanma, kötü bir sonuçlanma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak. Evet, şu kaybetme korkusu demiştim ya, üzülüyorsunuz bir şeyleri kaybetme korkusu. Kalbinizde belki ailenizi kaybetmek istemiyorsunuz. Bir işiniz var ya da yurt dışına ya sağlığa ya sağlıktan dolayı bir şehir değişikliği veya eğitim aldığınızdan dolayı bir şehir değişikliği, bir yere bir değişiklik yaşayacaksınız ama bir dünyanızı değiştireceksiniz. Yani başka bir yere geçecek olabilirsiniz. Ya da nasıl desem tayin olabilir, iş konusundan dolayı gidecek olabilirsiniz. Ailenizi bıraktığınız için tasalanıyor olabilirsiniz ayrılıktan dolayı. Çünkü aile, ayrılık ve tasa çıkmış. Ailenizi bıraktığınız için endişeleniyor gözükebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Demek ki size güzel bir iş konusu veya da evlilik konusu vardır da ailenizi bıraktığınızdan dolayı üzülüyor olabilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun sevgili izleyicilerim. Alta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim, kimlerin enerjisiyle açtığımı öğrenmeyi çok çok isterim. Evet sevgili yay burçları, bakalım bir de iş, meslek, kariyer kartları ne söyleyecek? Yine toprak dörtlüsü çıkmış. Hava dörtlüsü, hep dörtten mi gidiyoruz? Hava sekizlisi. Ee, toprak dörtlüsü para dörtlüsünü anlatır. İkisinin aynıdır. Tılsım. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Evet, para konusunda biraz para harcayabilirsiniz. Ee, bu konuda para çıkışlarınız olabilir iş konusunda. Çok dikkat edip fazla harcamalardan kaçınmanızı söylüyor. Hava dörtlüsü de dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Ee, sanırım bir fırsatınız olacak, bir güce geleceksiniz, bir e, hayatınızda bir değişiklik olacak ki e, Biraz dinlenin diyor. Ya tatile çıkın ya da evde sakin bir şekilde meditasyon yaparak sakin sakin dinlenerek geçirin demiş. Çünkü galiba bu sıralar kendinizi çok yoruyorsunuz sevgili yaylar. Hava sekizlisiyle kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma. Kendinizi bir kapana kısılmış gibi hissediyorsanız bazı konularda hani şu kaybetme korkusu ve endişeleriniz var sizin. Bir şeyleri yaparsam çok güçlüyüm, tamam bunu bunu yapmak istiyorum ama çok emek istiyor gibisinden düşünüp ben bu işin içinden nasıl çıkacağım gibisinden düşünüyorsanız oturun ve sezgilerinizi düşünün. Sezgilerinize kulak verin, sezgileriniz size yol gösterecek diyor kartlarımız. Evet, bu açılım böyleydi sevgili yay burçları. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayarak izliyorsanız abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımın büyümeye ihtiyacı var. Her bir beğeni, her bir e, abone oluşunuz ve her bir yorumunuz bana büyük bir destek sağlar. Evet, şimdiden beğenen, abone olan ve yorum yapan herkese çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ee, hoşça kalın. Görüşmek üzere sevgili yaylar.